Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz Ayşe?
Bilmiyorum, oynuyoruz.
<laughs> Yani iki kişiyle böyle prenses binası mı ne öyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ben Ayşe diyorum ki yarışma yapalım, ilk bir tane kazanır diyorum ama hayır ben yapmayacağım. <laughs> Yapıyor ya. Arkadaşlar ya çok pik ya. <laughs>
Ben biraz gezeceğim.
Gez.
Yes, 500
Kafana çıkacağım. Şimdi senin paranı çalıyorum.
Çalamıyorsun ki. Ya çekil ya.
<laughs> Gıcıklık time.
Çalamadım parayı.
Gıcıklık time. Azıcık da şuradan, şuradan. Azıcık da buradan, buradan gıcıklık. Zım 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 zım.
Biraz ağaçlarım hadi.
Asikari kari kari don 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 don. Zım dun na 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 na.
Ağaçlar.
Sport body boy dun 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 dun.
The people.
Senden önde gidiyorum. And I can move for and I wanna know for. <laughs> Ben biraz bekleyeceğim. Gıcıklık time, gıcıklık time, gıcıklık time.
Ya yapma, red alacağım. Çekil. Ne git.
<laughs> Sana belki de birazcık kızardın. Sana kırmızı çok yakışıyor. Belki de birazcık kızardın. Sana kırmızı çok yakışıyor. Daha gıcıklık yapmayı bile bilmiyor ya.
Time. Ben senden gıcıklık yapmıyorum.
He, yapmıyorsun belli.
Beni altın yap.
Ya arkadaşlar ya ne diyor bu? Ben şey anlamıyorum ama.
Beni gizli lazer kapısını hiç kimse yapmamış.
Ben yaparım.
Ondan.
Bekle şunu.
Ya al yanlışını al yanlış.
Al yaptım. Hani kimse yapmamıştı? Al ben yaptım.
Ben de yaptım. Ah.
Ne yaptın he? Bak bu ne, geçiyorum hala ben.
Dur benim daha param yok.
Fakirsin sen, fakir. Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum yok beş kuruşum diye bir şarkı yazman gerek senin. <laughs>
Yoksa nasıl bu evde oturuyorum?
Ama arkadaşlar evini bilmiyor arkadaşlar ya. Bu Ayşe Pelin topraklı bir evde.
Güzel bu ev.
Bu arada arkadaşlar siz soruyorsunuz, yani sormuyorsunuz da. Acaba Ayşe ile biz aynı okulda mıyız? Neredeyiz? Evlerimiz yakın mı? Hiç buluştuk mu? Şimdi bu soruların cevabını ben, yani siz sormadınız ama ben belki merak edersiniz diye size söyleyeceğim. Şimdi biz Ayşe ile ana sınıfında bile öyle tanışmıştık. İkinci sınıfa kadar da. Ama üçüncü sınıfta Ayşe İstanbul'a gitti. Çünkü babasının işi vardı orada. Pilotçu babası. O yüzden bir işi vardı İstanbul'da. O yüzden gitmeleri gerekiyor. Şu an Ayşe başka bir okulda, ben bir okuldayım. Şu an Ayşe İstanbul'da, ben Ankara'dayım. Yani şu an biz evlerimiz hiç yakın değil yani. Arkadaşlar. Ha hani bomba patlatmıştı ya bir tane Suriyeli kadın.
Ama bu bir şey söyleyeceğim.
Onda hiçbir kaza falan olmadı Ayşe. Allah korusun. Olmadı. Çünkü Taksim'e Ayşe'ler çok uzak arkadaşlar. Belki çok merak etmişsinizdir ama soramıyorsunuzdur ama Ayşe'ye hiçbir şey olmadı.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle tatilde Ankara'ya geleceğim ama tatil olarak.
Sömestr'da. Biz de okullar tatili olduğunda sana kötü bir haberim var.
Hı hı.
Okullar tatili olduğunda biz de başka bir yere gidiyoruz Ayşe.
Nereye? Bak ben de yaptım kapı.
Kıbrıs'a.
Bak.
O yüzden buluşamayacağız. Yine hayaller çürüdü, suya düştü. Arkadaşlar.
Suda yüzebiliyor mu?
<laughs> Sigma yaptım vallahi ya, Sigma. Sigma'nın ne olduğunu biliyor musun? Bak bir bana, öğrenirsin. Bak bir. Bak bir beni büyüt bir. Bak bir. Ayşe bakıyor mu? Biliyor musun onu? Bana baktın mı? Bir baksana bak. <laughs> Arkadaşlar siz Ayşe'yi göremiyorsunuz ama o çok güzel bir şey yapıyor. Ayşe seni göstereyim mi?
Hayır.
Evet. Belki de birazcık kızardın.
Hayır.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Aa, yemeğim var benim. <laughs>
Neymar mı Ronaldo mu?
Arkadaşlar şimdi
Ankara'ya
Messi mi Ronaldo mu dedin sen?
Ha.
Biz sınıf ben bir kere bana sınıfta birisi şey demişti Messi mi Ronaldo mu demişti. Ben demiştim ki I'm not Turkish, I'm American. İkisi de demiştim. Sonra ben kalemle mikrofon yapıyordum. Sonra benim kalemimi alıp yere atmışlardı. Don't kırma benim mikrofonumu <laughs> demişler. Çok gülmüşlerdi. Ama çok saçma. Neyle güldüler? Bu arada bu sohbet şeyini... Aa, bu çok güzel. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesin çipimlesem. <laughs> Uydurdum şarkının yarısına. O bir kimse bakmıyorken hamburgerimi yiyeyim. Tableti kırıyorum. <laughs> Arkadaşlar sizin canınızı da çektim. <laughs> Bu arada arkadaşlar 101 abone olmuşsunuz da vallahi çok teşekkürler. Ne mi Ayşe?
Evet. Kaç olmuş?
Ayşe is don't speak. 101 aboneyim.
Bu.
Hiç bakmıyor musun benim kanalıma? Ayıp ayıp ya. Sesim kaba geliyor çünkü ağzımda yemek var. Ham ham ham. Yiyorum. Ne ara merdiven açtım ben lan?
Ben de açtım. Aa, ama düşülüyor. Ben de açtım merdiven.
Aynen. Görüyoruz. Kör değiliz. Aha ben ne yaptım gördün mü? Lazer duvarı yaptım.
Ya. Aydın.
Fakirim varoşum, fakirim varoşum yok beş kuruşum demiyorsun da.
Ben de
Zengin olacağım falan diyorsun. He olursun he.
<laughs> Ben valla güzel güzel 101 abone yapan arkadaşlarımla konuşayım. Sen orada fakirim, vaşam, fakirim vaşım yok beş kuruşum de. <laughs> Fakirim demiyorum da barışım da diyorum.
Ben öyle demeyi bilmiyorum.
Hı? Ha, bana vurmaya çalışıyor, tipe bak. Ben de içeyim onu. Aa, sen benden çalmışsın. <gasps> Hırhız.
Hırsız mı?
Evet, biz ona öyle diyoruz.
Hırsız değil, hırsız.
Hırhız o. Ay, daha Türkçesi yok ya.
Hırsız. Bak o kadar değil fışk diye.
Ay fakiriz fakir, bak ben ne yapıyorum?
Bak sana fışk.
Bomboş alanda koşabiliyorum ama sen. Ay o ne ya? Üf, fakirim. Fakirsin anlıyorum. Varoşsun da anlıyorum ama 5 TL'm yok ne ya? Tamam fakirsin. E zaten 5 TL'yi nereden bulacaksın? Her doğru dilencilik.
5 TL yok. 5 TL. 5 TL varsa ben bunları nasıl yaptım?
Hı?
Wow.
Arkadaşlar vallahi tıka basa doldum. Ayşe çok kaba bir sesim oldu. Şu an kimse beni anlamıyor. Diyorum ki tıka basa ağzımda oldu. Ama duyamıyorum. Ayşe sesimi duy.
Hiçbir şey anlamadım.
Diyorum ki bak size yutayım be. Ne? Diyorum ki tıka basa doldum yemekten sesim kabalaştı <laughs> diyorum. Ayşe sesimi duy falan diyorum. Bir şeyler diyorum işte, duymuşsundur. <clears throat> Abo. <clears throat> Şu an ne olduğundan kimse bilmiyor ama boş ver, git geçti bitti. Aa, ah!
Nasıl bir gülüş?
<laughs> Dilimi ısırdım.
Ben bugün iki kere ısırdım dilimi.
Bir de saydım ya. <laughs>
Gerçekten ben bugün iki kere dilimi ısırdım.
En azından birden ikiye kadar saymayı öğrenmişsin ya. Çok zor ya. Arasında 500 tane sayı var ya.
4, 5, 6, 7, 9,
Nasıl öğrendi 1 ile 2'ye saymayı?
10, 6, 7, 8, Ah.
Aç Rana. Aç Rana.
Bak, bak. Ters tarafından çıkabiliyorum.
<laughs>
Ay, alacağım şuradan. Fuat. Bak ben üst kat yaptım.
Ha? Ya?
Ben üst kat yapıyorum.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım. Ben yaparım dersen yaparım. Sen de yapamazsın dersen yapamazsın.
Yapamazsın. Şöyle baktığında ice'ti. Şöyle baktığında bildiğin çay sıcacık. <laughs>
Ne yapıyor burada be? Zıplıyorum. Sen buralarını mı yaptın? Bunlar hemen kırılıyor biliyor musun?
Oh.
Bak sen
Tek değiştim değil mi? Ha, içmemişim. Şimdi koltuğa geçme çek. Evet. Kameraya ne oldu? Heh, geri geldi.
hiçbir şey olmadı senin yani.
Hazırım. Çek. Benim arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Ayşe?
Niye çek?
<laughs> Ayşe bir şey diyeceğim.
Bilmem ne.
Sen kanal açsan.
Hayır.
Neden?
Canım istemiyor oraya.
Ama neden eğlenceli?
Hayır.
Bak fenomen olursun.
Ha,
Demedi deme. Vallahi kızarım.
ha, deme deme. Ben zaten demedim ki.
Allah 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 Allah. Allah Robux. Az daha kalsa Robux satın alacak. Arkada. Az daha kalsa Robux satın alacaktım. Hatta Robux da para alacaktım. My beyin is yok. Yok. Boh. Bas. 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 Ya tabi tabi.
Ben üst kat yapıyorum.
Internet is going down. One sugar holy down. Internet is going down. Arkadaşlar sıkılmayın diye bakın size çok güzel bir şarkı uydurdum. Lan dedi lan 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 dedi lan lan samsak dövmeci. Gümbüdü gümam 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 eme gübeci. <clears throat> Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. <laughs> Arkadaşlar ha bilmiyorsanız söyleyeyim. Alizade var ya hani. O benim şeyim oluyor kendisi.
Ha?
Benim Barbie bir şey diyor anladım. Bir tane seri bir şeyden var. İşte o benim kendisi olur. Bugün onun konseri vardı. Ben gittim. Çok güzeldi. Estetik surgery yaptım abi. Burada sadece anlayanlar anladı. Kimse anlamadı ama. Hatta onun günlüğü var. Hatta Blackpink konserine gittik onunla. Sonra şeye gittik. Güzellik yarışmasında birinci oldu Alizade. Ay çok iyi la. Kız bütün aşamaları açtı. Son aşamaya geldi. Sonra da game over olacak. Oo, çok iyi. <clears throat> Bakalım daha nelerle karşı. 5 tane hayvanı var. Adlarını ezberledim bak şimdi.
Öyle atıyor tabii.
Limon, Galaxy bir de bir dakika ya, günlüğünde yazıyor, bir okumam lazım.
Tamam.
Arkadaşlar bekleyin. Ha, okuyacağım şimdi size. Heh, okuyorum. Gerçekten yazıyor bak. Ayşe bak bu günlüğü. Neyse okuyorum. Limon, Galaxy, Unicorn, Harp, Korsan Kız. Bu kadar. 5 tane. Göstereyim mi tiplerini Ayşe? Gösteriyorum. Birazdan da Alizade'yi göstereceğim sana. Ayşe bak. Bu Harp.
Aha.
Bu Unicorn. Bu Galaxy.
Hı hı.
Bu Limon.
Aha.
Bu da Korsan Kız. Bu kadar. Şimdi Alizade'yi gösteriyorum.
Annem.
Bak. Bu da Alizade. Estetik surgery yaptım abi. <laughs> Hoppala. Geldim. Arkadaşlar siz olduğunuzu unutmuşum. Şaka şaka unutmadım. Ama Ayşe benden önde gidiyor şu an.
Hayır.
Evet.
Hayır düşünüyorum. Ne alaka abi?
<laughs>
Ne alaka abi ya? <laughs>
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezmedim abi.
Van'ın adı kapi kazi kalitati Ali da bisogil. Param ne ara bitti be?
Benim de ne ara bitti?
Sen onu ne giydin kafana?
<laughs> Yanlışlıkla bir dakika şuradan çıkartıyorum. Akel oldum şimdi aynı ikiz. <laughs> İkiz olduk.
<laughs>
<laughs>
Sen şeye benzedin, horoza benzedin.
Hani bir şey <laughs> hani şey söylenir ya böyle dırırıt dın dın dın.
Ama
Öyle bir şarkı gelir arkaya. Onun gibi oldu şu an aklıma geldi.
sen yapamazsın.
Çok kötü video oldu çünkü çok fazla güldüm. Gülmekten öldüm.
Kış lan benim yerime niye giriyorsun? Kış.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Arkadaşlar şimdi size şarkısını açacağım. Bir dakika ama Ayşe duyamayacak tabii ki de. Bunu sadece siz duyacaksınız. Hatta şarkısı şu an yayında görürsünüz Alizade'nin. Göstereyim bu <laughs> şey. Neyse boş verin ya. <clears throat> Şimdi şarkısını açacağım, biraz dans edek. O partizano, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 di bonita, ora cantagna, in o da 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 da. O partizano, o bella ciao. Açtım şimdi arkadaşlar. Anormal. <clears throat> Bir dakika reklam. Heh, geliyor. Geldi. <laughs> Erkeklerle gezdim abi. Benim mevsim abi. Bir de sana ne yapar abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Bunlar abi. Bu olaya gelince abi. Ha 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 ha. Ha, işler nasıl? İşler normal. Benim mor hep anormal. Anormal. Ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Ya benim hep anormal. Normal. Sonra ben anormal. Burayı hiç anlamıyorum ben. Artık Alizade nasıl yazdıysa.
Alizade 5 milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim.
Oo!
Yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 la, hep boş sevda. Hep söylerler kaptılar yetka.
Nasıl işler normal? Bu ses o kızdan nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum ama hiçbir fikrim yok. Neyse. Ben anormal. Nasıl işler normal? Anormal.
Şu an sen videodasın değil mi?
Anormal.
Bir daha açıyorum arkadaşlar, çok güzel çünkü. Ne yapayım, seviyorum. Yeah, yeah. Ah, ah.
Ben o kadar zenginim ki paralar saçıyor yani.
Neyse görevi yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bu mevsim benim mevsim. Bu arada şu an şarkı açık Ayşe, sadece sen duymuyorsun. Çünkü konuştuğum telefondan açıyorum. Zor abi. Bu olaya gelince abi. <laughs> İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep anormal. Anormal. Ben anormal. Sen nasıl? İşler normal. Mod on hep anormal. Anormal. No. Ben anormal.
Ona location attım, yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade. Alize, anne Alizade. 5 milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim ben da da da. Fake la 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 la, hep boş sevda. Hep söylerler kapçılar yetka. İşler
Nasıl işler normal? Benim mod hep anormal.
Crazy go stupid.
Normal. Sen anormal. Ben anormal. Nasıl işler normal?
Benim mood hep hep anormal. Go crazy go stupid.
Anormal. Normal. Ben anormal. Bir daha açıyorum. Yeah. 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 Kısa görevi yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh sana ne yapar abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Benim bilemem. Kızlar abi. Bu olaya gelince abi. <laughs> İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep anormal.
Crazy go stupid anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy go stupid anormal. Sen normal,
Ben anormal.
Ona location attım, yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade. Alize, anne Alizade. 5 milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim ben da da Fake la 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 la, hep boş sevda.
Da da da.
Hep söylerler kapçılar yetka. İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep Anormal. Crazy go stupid anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Crazy go stupid anormal. Sen normal, ben
Ben ikinci kata bitirdim. Üçüncü kata gidiyorum.
Oho, ben çoktan geçtim ki oraya.
Hayır, bitirmemişsin ikinci katı.
Şaka şaka. Sen normal? Ben anormal. Sen normal? Ben anormal. Sen normal, ben anormal. Ya. Ya.
İkinci kattayım.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bu mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kızlar abi.
Senin paran kaç?
Ha bu olaya gelince abi.
Ha ha ha. İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep anormal. <clears throat> Normal. Ben anormal. Nasıl? İşler normal. Mod hep hep anormal ya. Anormal sana. Ben anormal.
Yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade. Alizade, Alizade. 5 milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 la, hep boş sevda. Hep söylerler kalkçılar yetka. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Crazy go stupid anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Crazy go stupid anormal. Sen normal, ben anormal.
Yeah. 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 Estetik sigara yaptım abi. Elle gezdim abi. Mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh sana ne yapar abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Bir bana kızlar abi. Bu olaya gelince abi. Ya. İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep hep anormal ya. Anormal. Ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Hep hep anormal ya. No, ben anormal.
Yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade.
Alizey, anne Alizade. 5 milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzükler parmağımda da da. Defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 la, hep boş sevda. Hep söylerler kaçla İşler nasıl, işler normal.
Bak, benim artık balonum var.
Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ah, ben anormal. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ah, ben anormal.
Yeter bu kadar şarkı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun demeyi unuttum. Neyse, şarkıdan dolayı aklım gitti. Neyse. <clears throat> Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.